Gather round, the ringmaster says, a ticket per person is all that you need. Safety nets are under your seats. If you fall, we can give you some popcorn beef. We take away the stress that you have. The show, it will help you get back on your feet. Harlequins will show you your seats. If you like, we can give you some popcorn beef.
Radyum 2016 kreasyonlarının çekimindeyiz. Yaklaşık 4 aydır yoğun bir şekilde hazırlandığımız çalışmanın sonuna geldik. Her şey çok güzel, ekip çok iyi. Umarım sonuçları da çok güzel olacak. Çıkacak ürünleri merak ediyorum gerçekten.
Radyum bugüne kadar yaptığı işlerin tamamında hep yenilikçi olmayı hedefledi. Yeni sezonda firmaların daha çok iş kıyafetini sanki bir takım ruhu gibi severek, isteyerek giyecekleri, hatta iş dışında bile giymek isteyecekleri kıyafetler haline getirmek istedik. Bu anlamda yaptığımız kıyafetlere de daha çok böyle moda esintileri getirmeyi hedefliyoruz. Bu bağlamda çekimlerimizi yapıyoruz. Umarım beğeneceksiniz. Şimdilik hoşça kalın.